Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bugün bir arkadaşımız tekerlek ölçülerini istemiş. Onu göstereceğiz. Tekerleğimiz on üç jant, on üçer santim arayla V şeklinde kıvırdığımız lamalarla traktör deseni vermişik. Basit bir şey. Boy olarak lastik tekerlekten hemen hemen aynı. Aynı boyda. Bir de pulluğumuz var. Pulluğumuzun orijinali şu istikametten gidiyor. Şöyle hiçbir işi yaramıyor. Yardığı toprağı geriye kaldırıp aynı yerini bırakıyordu. Ben bunun yanına bir altı yedi santimlik parça, üzerini parça, bir de şuraya on üç on dört santim parça ekledim. Toprağı şimdi deviriyor. Ağzını da bir çelik ızgara <clears throat> saçından kesip burun yaptım. Bir de yaptığım şu ayar kolu. Burnu yere dalıp da motoru tuttuğu zaman çeviriyorsunuz. Burnunu kaldırttırıp ayarına ona göre siz kendiniz yapacaksınız. Motoru tutmadığı şekilde ayarlayıp koşumları, orijinal koşumlar. Bu koşumlar sabanla birlikte geldi. İnternetten aldım. <clears throat> Bu da kendi yaptığım tırmık. Bunu ben ot toplamak için yapmıştım. Biçtiğim otları tarladan sıyırmak için. Ama ekin ektiğimizde de karıştırma, düzleme gayet iş görüyor. Ölçüleri önü doksan santim, arka profil yüz on beş santim yapmışım. Genişlikte yirmi beş santim.
Bu kol oynuyor. Hafif öne doğru eğimli. Her delik orta kol ayarı yapmak için yukarıdan taktığınız zaman bu eğik duruyor. Aşağı indirdikçe burun havaya kalkıp toprağa tutmaz, altından alır sürür. Onun ayarını da kendiniz yapacaksınız. Bu arada romorkumun tekerleklerini değiştirdim. Lastiğim patladı. Bir yeni lastik iki yüz elli lira, üç yüz liraya Renault dingili aldım. Renault on iki modelinin. Söküp onu taktım. El fren telini de fren tertibatını çalıştırdım. Balataları güzelmiş, yeniydi. Aynı fren tellerini. Sadece fren telini yeniledim. Dış teli hurdacı sökerken koparmış onları, takımlarını. Bu sefer makaslı yapmadım. Zaten yaptığı kilometre on kilometre hız yapıyor. Yetiyor o. Fazla taşlı yollardan yavaş gidip hoplattırmıyorsunuz. Galgı lastik havalarından ayarlıyorsunuz. otuz hava değil de on sekiz on yedi bar bastınız mı gayet iyi oluyor romorkta. Şu koşum otuz beş milim demir, çelik demir. Ağzındaki de otuz beş milimden döner. Motor sağa sola yattığı zaman romork arkasında burkmu yapmıyor. Bir de motorların şu kolay dönüm dönüş şeyi. Bunu da Tofaş ön takım tekerlek poryosu, aksonu. Bu aksonda amortisör veya e, direksiyon rotu bağlanan kollar vardır. Onları canavarla temizledim. Tornacıda sadece yüzeyini düzeltip flanşı taktım. Bunun boyunu kestim kendi rotumun. Saban ölçüsü. Tekerlek çukurundan ayarlayacak şekilde.
Yani bunu buraya taktığınız zaman tekerlek çukurdan girdiği zaman saban bir öndeki çukura arka hizi, burası da bunu alacak şekilde tekerlek hizasını ayarlıyorsunuz. Tekerlek dışarıda olduğu zaman çukurda gidiyor. Bu fazla saban da fazla topraktan gidip arada kesilmedik yer kalıyor. Bu sefer saban deviremiyor toprağı. <clears throat> Yani kolay bir şey. Aksonu bir lamı kaynatıyorsunuz. Bir de buradan motordan hareket alan yere lamı kaynatıyorsunuz. Bu ne oluyor? Motor hareketi geçip geldiği, döndüğü zaman buraya yaslanıp motoru hareketi geçiriyor. Siz de dönüşlerde normaldeki bu tertibat olmayan da frenleme yapıyor, dönmüyor. Böyle rahat rahat motor bir tur olduğu yerde dönüyor. Bu arada bana abone olan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Abone olmaya devam edin. Filmlerimin yenilerini çekmeye devam edeceğim. Teşekkürler.